Evet, selamlar YouTube. Kısa bir video yapacağım. Hoş geldiniz. Yeni bir oyunumuz var. Daha doğrusu oyun daha çıkmadı. Ama biz bir karakter yaratma şansımız var. Nasıl geçsin oyunla ilgili kısa bilgi de vereceğim. Eskiden zaten hani çoğu insan bilir. Sims tarzında oyunlar oynardık. Ben çok oynardım küçükken ama şimdi artık çok sevmiyorum. Ona benzer yeni bir oyun yapılıyor. Onun karakter şeyini açmışlar. Karakter yaratma kısmını. Ve onu inceleyelim hızlıca, bir tane karakter yaratalım. Yapımcı Krafton galiba. Ben de oyunu bir kere açtım. Daha çok bir şey yapmadım zaten. Bir kedicikle çalışma masamıza gidiyoruz. İNZOİ oyunumuz. Ne yapmışlar ha? Şimdi hemen New Game diyelim. Hemen yapalım bir tane. Bir erkek bir kadın yapalım vaktimiz kalırsa. Çok uzun tutmayacağım. Ledrienn yapalım hadi. Evet, Zoe. Şimdi. O ne ya? Oğlum. Bugün bir kıyafette başlasaydınız ya. Bunu oğlum, bunun ağzı niye böyle? Dur önce kadın yapalım o zaman. Hah. Evet, tövbe tövbe. Dur şimdi oğlum. Face, tamam. Face'ten başlayalım. Böyle yüzü seçeceğim önce. Ne kadını sarışın olacak. Bunlar çok biraz Avrupa. Ha, bak bu fena değil. Bak şundayım ben hala. Bu da fena değil. Yok şundayım. Nerede? Heh, tamam şimdi. Yüzde tamamız. Oha oğlum çok detay var lan. Göz ne? Göz yerleri ha. Altın oran yapmamıza gerek yok. O yüzden buralarda çok oyalanmış. Ha, saçını seçelim şimdi. Gel bakalım. Biraz uzaklaşalım. Oğlum saç niye böyle gözüküyor onu da bilmiyorum. Şöyle bir uzun saç yapalım.
Daha böyle biraz farklı bir saç stili bakıyorum. Kahkül mü diyorlardı buna? Custom General. Ne yapalım? Oğlum hani yüzü niye böyle saç böyle gözüküyor onu anlamadım. Tamam. Gözler. Oh. Böyle bir bakalım. Göz renkleri güzelmiş. Bunlara gerek yok. Yeşil mi yapalım? Bu ne oğlum, kedi gözü. Şu da iyi. Ama bu olsun hadi. Bu da mavi. Hadi mavi yapalım ya. Make-up. O bayağı detay yapmışlar ha. Ben çok anlamam bu işlerden ama elimden gelen makyajı deneyeceğim. Burada çok ton farkı var. Tamam. Blush. Hiç de anlamadığım şeyler. Ama yapacağız bak. Bu güzel. Hafif buraya tak tak. Tamam. Ha, göz. Ha, bunların renkleri de var. Şimdi o iş karışıyor. Şimdi maviye ne yapacağız? Çok ağır. O iyi oldu ama. Bu. Hadi bu olsun şimdilik. Bu eyeliner da var. Yok, bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Abartı. Abartı da. O. Yok. Tamam, yap bunu. Tamam. Detailed edit mode ne ya? Yani lipstick kalmış. Bu ne oğlum? Hadi bu olsun. Tamam. Bunu bitirdik. Şimdi body. Kas. Yok ya. Az şöyle azıcık olsun. Çok olmasın. Heh, yeter. Kilo yok. Normal ortalama olsun. Tamam. Şimdi kıyafet. Neler var? Okul. Hazır mı kullanalım, biz mi yapalım? Bir bakayım neler var. Daha böyle sporcu olabiliriz. Bak, bu fena değil.
Tam böyle okula giden bir genç olabilir. Ha, bu da iyiymiş bak. Ha, biraz iş kadını oldu. Bakalım neler var. Aa, burada da varmış bayağı. Bunu geç. Çok renk karmaşası. Gerek yok. Ünlü değiliz. Şimdi biz mi yapsak diye bakıyorum. Oğlum da erkek kadın karışık mı ya? Bakayım. Elbiselere bakalım ya. Ha, elbise güzel işte. Al bak 10 numara. Tamam. Shoes'umuz hepsi var. Tamam. Ne? Ha yok. Tamam. Aksesuarlar. Tamam. Biraz buraya bakalım. Şapka mapka. Yok, gerek yok, kaldır. Şapka istemiyorum. Gözlük olabilir. Evet. Gündüz. Da ama pek hoş olmadı ya. Bak hiç olmadı. Fena değil. Bir de bunu beğendim ben. Ya da hiç yapmayacağız. Ya da olmasın hadi. Aa, bak şimdi bunlar güzel olur. Buradan bulacağız bir şeyler. Olmadı. Gözükmüyor. Bunu geç. Bunlar gözükmüyor. Ya da biraz... Oğlum şimdi insan arada kalıyor ya. Çok hızlı geçtim ya. Dur şu outfit'e bir daha bakacağım. Hoş, beğenmiştim bunu ama. Biz yapalım olmadı. Elbiseler burada. Ay, spor yapmayalım dedik ya. Biraz. Bu güzel oldu aslında. Aa, üstüne ceket mi giydirdik? Ha, bunun üstüne de bir şey giyiliyor. Oha, bayağı iyi olmuş. Bu dursun ya. Mini elbiselerde bunlar var. Bu böyle geçiyor. Aksesuarlar, çoraplar. Bunu buna giydirmezler. Aa bak fena olmadı ha. Aa bak böyle de iyi oldu. Buraya mı yapsak? Tam anime kızına dönüyor iş. Ha bak bu da olabilir ama hadi bu olsun ya. Ayakkabıya dokunmayacağım. Bakayım var mı?
Neyse hiç dokunmayayım. İç çamaşırını geç. Tamam, bence bu iyi ya. Şunlara bakalım ne oluyor acaba? Oha böyle. Ha, boyunu da ayarlıyorsun. Bunun neyini ayarlıyorsun? Ya oha, yaka bile yapmış adamlar. Ha, boğazı kazak falan var. Ha, güzelmiş ya. Şimdi küpe. Buna ne gider? Bak şu fena. Lan mavi ama ya. Başka renk ne var? Beyaz oluyor mu? Güzel oldu ha. Ya da ben anlamadığım için bana mı güzel geliyor acaba? Bunu nasıl döndüreceğim sağa sola onu? Dur şöyle şık güzel bir şey yapalım ya. Şu çok abartı mı? Hadi şu olsun. Çok sadelik. Bak gözümüzü de çıkardı ortaya ama mavi de kıyafetle olmaz ya. Ben şu maviyi beyaz yapayım. Tamam. Saç tokası. Oğlum iyice müsamere çocuğuna döndürdük ha. Ha bu da bunu takalım tam olsun. Yok ya o kadar değil. Kapat. Oha, oha kafayı yemişler. Tırnak bile var. Heh. Dur şimdi o zaman her şeyi biraz renk katsaydık ya. Bak bunu mavi yapsak olur mu? Mavimsi ne var? Şöyle bir şey ya da yok ya çok kötü. Ya da klasik. Aynen. Bir daha bir kontrol ediyorum. Şu saç rengini yapalım. Normal renk yok mu ya? Aa, birkaç renk. Aa, okey. Deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi pek halledemeyeceğim gibi geliyor ama hadi bakalım. Bu default yok mu ya? Hah. Ha, gidip en şey saçı bulmuşuz ya. Farklı. Rengi değişti. Aa, ne güzel oldu. Ha, bu da güzel bak. Ay. Yapamadık. Biraz daha kumral yapalım o zaman.
Böyle mi yapsak? Aa, bak. Böyle yapıp dur ya. Araya o zaman biraz daha kurcalayacağım burayı. Bunu inceleme yapalım. Valla bir saat harcarım ben burada. O yüzden hızlı geçeceğim. Abi güzel ya. Bak 10 numara. Hah. Mükemmel ya. Make-up'a bir daha bakıyorum. Make-up bence güzel ya. Hair'ın rengi biraz şey mi oldu ya? Biraz daha. Hah. Tamam. Bu neymiş ya? Design time in development. Aa, bunları da çekebiliyoruz. Bence iyi oldu. Bir daha bir bakalım. Make-up tamam. Bunlar yapılan ne? Save. Aa, burayı yükletiyor mu ya? Dur o zaman bir fotoğraf alalım. Aa, dur. Ben yanlış çektik. Lan geri git. Lan lan. Heh, tamam. Şöyle bir bakalım. Depressed, depressed. Abi sevmem. Şaşırmış, sinirli, olmamış, bu da olmamış. Hiç sevmem. En iyisi hafif gülelim mi? Normal dursun ya. Tamam, çek. Güzel. Camera options. Ha, tamam. Şu U neymiş? Ha, tam ekran yok. Bundan da bir fotoğraf. Şöyle bir. Tamam. Şimdi dönelim geri. Buraya kaydedelim.
Ledrienn yazamadım lan. Ya da Ledrienn yazalım geçsin. Content. New. Peki geç. New char. Evet, buraya yüklüyor işte. Bak biz de yükledik mesela. Aa, bayağı arka plan falan yapmış bunlar ya. Arka plan nasıl yapıyorlar? Bak ben onu bilmiyorum. Filter. Aha. Neyse tamam. Oraları geç. Şimdik. Aa. Aa. Bir şekli değişti. Ha, pozlar da var. Oo. Oğlum kötüsünü koyduk ya. Şu güzel. Çek bunu. Çek. Tamam, geri gel. Aa, güzelmiş. Hah. Bu da güzeldir. Bunu da çekelim. Tamam. Tamam. Bunu anladım. Background, lighting, position. Bunu da hallettik. Upload to canvas diyor. Aynı yere yükleyemiyor muyum ben? Yüklemiyoruz. Hop hop, cancel, cancel. Tamam. Bence bu niye bitmedi? Stüdyodan çık. Aa. Tamam. Onu liderlik vasfı olsun. Bir tane ver. Tamam. Tamam. İlk karakterimiz Ledrienn tamam. Onzo'yu. Bir tane daha yapabiliyor muyum? Complete bir saniye.
Ha, şu an bir tane yaptırıyor. Bu deneme şey olduğu için. Valla bu tamam. Tamam, bu böyle dursun, kaydetmeyiz ya. Oluyor herhalde. Bir tane de adam yapalım. Şöyle yaptık onu. Bu duruyor mu? Aa, dur dur. Family. Yine bunu da yap, Ledrienn yap. Her şeyi Ledrienn yapıyoruz. Yerlere gönderdik, bir şeyler yaptık ama. Hah. Ha, şehir seçeceğiz. Şöyle deniz kenarı, havası güzel. This is Parallel Universe, Blessing Box. Surf için ideal, güzel. Parklar var. Her yaştan insan var. Tamam, buna geç. Buna bakalım. Oo. Abi bak. Tam benlik yer ya. Tam bir holiday destination yeriymiş. Holiday'lik. Bu da büyük şehirdir. Bak şimdi iş güç sahibi olacağız. Bir süre şehirde kalsak iyi olabilir. Biz bir modern şehir seçelim ya. Aynen. Tamam, bu kadar. Yani oyun bence geldiğinde oynanır. Fena değil yani. Şimdi ben bu kadını yok edeceğim. Bir de adam bakalım hızlıca. Ya şu yüzü niye böyle veriyorsunuz abi? Ben baştan mı yapacağım bunu ya? Dur. La oğlum, default'a al yok mu ya? Ulan. Nerede? Bir kere şu oğlum kirpik pirpik de varmış. Biz bunları görmedik ya. Bunları görmediğim için. Hadi şunu ben şimdi erkek yaptım. Dur şunu değiştirelim. Bunu da artistik yapalım.
Oğlum erkek seçiyoruz. Buradan kaldır. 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 Tamam. Şimdi bir kıyafet de seçelim. Şimdi bu biraz artistik de olduğu için çok değişik giydirmemiz lazım. Adamın yüzünü bir halletseydik keşke. Yok mu hazır kıyafet? Oğlum nasıl yapmışlar bunları ya? Adam yapmayacağım ya. Neyse. Oğlum bizim kız gitmedi değil mi? <laughs> Kız gitti. Kız gitti. Bakayım benim burada var mı? Buraya yükledik sonuçta. Nerede benimki? Ah. Böyle bir like atın ya. Çok sıradan olmuş benimki ha. <laughs> Neyse kısa bir giriş videosu oldu. Karakter için kısa bir deneme yapayım demiştim. Oyun geldiğinde zaten tekrardan deneriz. Hadi teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.